Gelir olduğu için herhalde vergi.
Allah Allah, onu ben bir
Evet, büyük ikramiyeden alıyorlar diyor Erkan yönetmenimiz.
en büyüğünden.
Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programında yorumculuk yapan Hakan Ural, programdaki sözleri nedeniyle gündemde. Ural, Milli Piyango'nun yılbaşı ikramiyesi olan 200 milyon lira hakkında konuşurken onu bir kişiye vermezler, yalandan çeyreğe bölerler dedi. Ancak daha sonra rejiden Hakan Ural'a Demirören'den sonra sistem çok değişti açıklaması gelince geri adım attı ve bu kez 10 tane almak lazım, alalım, her şeyi de sorgulamayalım dedi.
Gelir olduğu için herhalde vergi kesintisi.
Allah Allah, onu ben bir
Evet, büyük ikramiyeden alıyorlar diyor Erkan yönetmenimiz.
en büyüğünden.
Evet, 200 milyondan yani.
200 milyon hepsini daha parçalı bulutlu dağıtıyor onu.
Yok, bu büyük ikramiye tek kişiye.
Tek de çıkabilir.
Tabii çeyreğe çıkarsa dörde bölünür.
Tek çıkartmazlar onu, yalandan çeyreğe bölerler ya. Tek çıkartırlar.
Ama tama da çıkabilir.
He?
Tama da çıkabilir, çeyreğe de çıkabilir, yarıma da çıkabilir sonuçta. Ona göre bölünecek. Evet.
Şöyle çok güzel. Artık sistem çok güzel. Demirörenlerden sonra sistem çok değişti. Hiç el değmeden çekiliyor her şey.
Kız sen reklam almış gibisin ha.
Çünkü ben yapıyorum işi ya.
Ha doğru.
Rüya Hanım yapıyor.
Piyango alın rüyacım yapıyorsa. Bir 10 tane alayım, alacak mısın?